Dizi ve kimi televizyon programları aile kurumunu büyük oranda yıpratıyor, hatta yıkıyor. Toplumsal yapıyı da bozuyor. Tehlikenin boyutuna dikkat çeken uzmanlar uyarmaya devam ediyor. Psikolog ve aile danışmanı Adnan Kalkan konu hakkında önemli uyarılarda bulundu.
Türkiye'de sinema ve dizi sektörü sanat adı altında hiçbir ahlaki ölçüye dikkat etmeyerek aile kurumunu işlevsiz hale getirmeye devam ediyor. Uzmanlar sosyal medya, sinema ve dizilerin olumsuz etkileri hakkında değerlendirmelerde bulunmayı sürdürüyor. Psikolog ve aile danışmanı Adnan Kalkan konu hakkında önemli değerlendirmelerde bulundu.
Kişi kendini sosyal ortamdan izole ettiği için asosyal bir kişilik yapısına bürünebiliyor. Zamanda baktığımız zaman narsist bir kişilik yapısı zamanla ortaya çıkabiliyor. Kişi kendini depresif bir hale büründürebiliyor. Kaygı bozukluğu aynı zamanda artıyor. Bunun gibi pek çok psikolojik ve fizyolojik hastalık bu anlamda teknoloji bağımlılığıyla birlikte ortaya çıkabiliyor.
Uygunsuz ve şiddet içerikli program ve yayınlara dikkat çeken Kalkan, dizilerin aile bireyleri üzerinde olumsuz etkiler oluşturduğunu dile getirdi.
Özellikle cinsel ve yine şiddet anlamında diziler çocuklara, gençlere empoze ettiği birçok bilinçaltı ve bilinç düzeyinde empoze ettiği birçok şey var. Ergen çocuklar, ergenler özellikle kendileri de buna özeniyor veya sürekli ortamı dağıtan çizgi filmlerde bu çok fazla olur. Sürekli ortamı dağıtan, sürekli onu toparlamadan, sorumluluk duygusunu hiç taşımadan sadece problem oluşturan çocukları gören bizim çocuklarımız da aynı zamanda onu model alıyor ve dolayısıyla sorumluluk duygularını yitiriyorlar. Sorumluluk hissiyatını yitiriyorlar. Bakın birçok dizide mafyavari çalışmalar var. Mafya türü birçok faaliyet var ve devlet yok. O dizilerde uyuşturucu var. Yine aynı şekilde silah var. Yani insan öldürme var, yaralama var. Hukuk yok, kanun yok, adalet yok. Adaleti belli bir mahalleyi kapsayan bir örgüt veya bir işte çete ona hükmetmeye çalışıyor ve bunu gören çocuk da bir süre sonra tutup kendisi de bir çete oluşturma veya bir çeteye tabi olma, uyuşturucu kullanma, sigara kullanma veya bunun gibi birçok problemi kendisi de yaşamaya başlıyor.
Dizi ve filmlerin aile kurumunu tehdit ettiğini belirten Adnan Kalkan, aile yapısına zarar veren dizilerin yasaklanması gerektiğini ifade etti.
Hanımefendiler özellikle izledikleri o programlardan yola çıkarak kocalarına karşı davranış sergilemeye çalışıyorlar. Benzer şeyler yapmaya çalışıyorlar ve bu da boşanmalara sebep oluyor. O yüzden bu anlamda mümkün olduğu kadar bu dizileri ciddi anlamda denetlemek gerekiyor. Ve aile yapımıza bir dinamit olarak atılan bu dizilerin RTÜK tarafından yasaklanması gerekiyor. Bu diziler ev hanımlığını ve anneliği ciddi anlamda Küçük düşürüyorlar, itibarsızlaştırıyorlar.